Şimdi bu soruda aşağıdakilerden hangisi bu kongrede kabul edilen ilkelerden biri değildir gibi bir sorumuz karşımıza çıkıyor. Baron Pierre de Coubertin modern olimpiyat oyunlarının kurucusudur. Coubertin olimpiyat oyunları ile Fransa'da çağın gerisinde kalan eğitim ve spor kuruluşlarına yeni bir sistem getirmek istemiştir. Aynı zamanda olimpiyat oyunlarının ülkeler arasında dostluk ve barışı sağlaması ve savaşların önlenmesi için doğru bir yol olabileceğini düşünmüştür. Bu düşüncelerle Coubertin bin sekiz yüz doksan dört yılında Paris'te iki bin davetlinin katıldığı International Athletic Congress adlı bir kongre düzenlemiş ve bu kongrede bazı ilkeler kabul edilmiştir. Diyor ki hangisi bu kongrede kabul edilen ilkelerden biri değildir? Şimdi lütfen iyi dinleyin beni. Biliyorsunuz ki Baron Pierre de Coubertin modern olimpiyat oyunlarının kurucusudur. Antik olimpiyat oyunlarında e, onların aslında olimpiyada yapılan kazılar ile burada bir olimpiyat oyunlarının düzenlendiği mantığı ortaya çıktıktan sonra yaklaşan dünya savaşlarını önlemek adına savaşların karşıtı barışın getirilmesi ve Fransa'da aslında çağın gerisinde kalan bu eğitim anlayışının, spor anlayışının yeniden revize edilebilmesi için, geliştirilebilmesi için olimpiyat oyunları fikri Coubertin'in kafasına yatmıştır. Ve bu fikri aslında modern olimpiyat oyunlarının nasıl yapılacağı fikrini bin sekiz yüz doksan dört yılında Uluslararası Atletizm Kongresi'nde, yani International Athletic Congress'te yapılan, yapılan kongre ile de, e, bazı ilkeler, bazı fikirler sunulmuştur ve oy birliğiyle bu ilkeler, bu fikirler kabul edilmiştir. Bak burada mantık şu. Antik olimpiyatlarda belli başlı ilkeler vardır. Modern olimpiyat oyunları yapılacak iken antikle aynı mı olacak, farklı mı olacak gibi ilkeler kabul edilmiştir. Bu ilkelerden bazıları şudur arkadaşlar. Olimpiyatlar tüm dünya sporcularına açık olacaktır. Eskiden antik olimpiyatlarda yalnızca Yunan olmak şartı aranır iken burada tüm dünya sporcularına olimpiyat oyunları, modern olimpiyatlar açık olacak denmiştir. Olimpiyatlarda kesinlikle amatörlük esasları ya da amatörlük kuralları uygulanacaktır. Yalnızca büyük yaş grubu yarışılabilecektir. Olimpiyatlar eskide olduğu gibi her dört yılda bir yapılacaktır ve yarışma programı günün sporlarını içerecektir denmiştir. Ancak her dört olimpiyattan birisi Atina'da yapılacaktır gibi bir ilke söz konusu değildir. Hatta bunu şöyle de şöyle de tescilleyebiliriz. bin sekiz yüz doksan altı yılında Atina'da yapılmış olmasına rağmen modern olimpiyat oyunu bin dokuz yüz yılında Paris'te, bin dokuz yüz dört yılında Saint Louis'de, bin dokuz yüz sekiz yılında Londra'da, bin dokuz yüz on iki yılında ise Stockholm'de yapılmıştır. Bak dört olimpiyattan birisi Atina'da gibi bir mantık söz konusu değildir. Cevabımız bundan dolayı Edirne seçeneğidir.